Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim nasip ederse inşallah 20. mektubun birinci makamından bir kısmını okuyacağız. Rabbim rızasına uygun beraber ders dinlemeyi, imanımızın artmasına da vesile olmasını nasip etsin inşallah. Evet. Hayırlı sohbetler, Allah razı olsun. İstifadeli sohbetler. Amin inşallah. Bismihi subhanuhu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. Evet. Sabah ve akşam namazından sonra tekrarı pek çok fazileti bulunan ve bir rivayet-i sahihada ismi azam mertebesini taşıyan şu cümle-i tevhidiyenin 11 kelimesi var. Her bir kelimesinde hem birer müjde ve beşaret, hem birer mertebe-i tevhid-i rububiyet, hem bir ismi azam noktasında bir kibriyayı vahdet ve bir kemali vahdaniyet vardır. Bu büyük ve ulvi hakikatlerin izahını sair sözlere havale edip bir vade binaen şimdilik mücmel bir hülasa suretinde iki makam bir mukaddime ile ona bir fihriste yapacağız. Sabah ve akşam namazından sonra tekrarı pek çok fazileti bulunan rivayet-i sahihada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rivayetlerinde ismi azam mertebesinde bu cümleyi tevhidiye 11 kelimesi var. Sabah malum doğum, yeni bir gün, cedid bir alem sabah namazıyla gelir. Akşam ise gelen alemin ölümü. Yani her vakitin mühim bir inkılap başıdır. Her vaktin özel bir yeri vardır. Ama sabah doğum, akşamsa mağrib ise ölüm. Bu iki namazın içinde çok fazileti bulunan, onar defa bu cümleyi tevhidiyi tekrar etmek, tarikat-ı Muhammediye, tesbihat-ı Ahmediye'dir Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü içinde hem birer müjde ve beşaret var, hem kalbe ve ruha ve akla ve latifelere bir gıda var. İnsanın şahsi ve maddi ve manevi hayatına bereketlere vesile var. Aynı zamanda o müjdenin içinde o kelimelerin hakikatlarının manalarıyla enfüs ve afaki alemde birer mertebe-i tevhid, Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini kendi rahmetinden kullarının kalbine bu anahtar ilahiyle duyurması, göstermesi, mertebe-i tevhid. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Alemde bunu müşahede etmek, kalbinde bunu duymak.
Hem bir İsm-i Azam noktasında bir kibriyayı vahdet. Bütün alemdeki azamet penceresinden Cenab-ı Hakk'ın kibriyayı vahdetini bütün alemi kabze-i kudretinde tuttuğunu müşahede etmek, Rabb'ın olduğunu, her şeyin onun rububiyetine boyun eğdiğini ve İsm-i Azam noktasında bir kibriyayı vahdet ve bir kemal-i vahdaniyet, her şeye tecelli eden, her şeyi kabze-i kudretinde tutan, bir bütün içinde idare eden kemal-i vahdaniyet vardır ve bu sırların anahtarı İsm-i Azam mertebesindeki bu 11 kelimenin içinde saklıdır. Rabbim o kelimelerden o manaları hepimize duymayı nasip etsin inşallah.